Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve yirmi dört Temmuz iki bin on dört günlerden ise Perşembe arkadaşlar ve on yedi kırk dokuzu gösteriyor an itibariyle saatlerimiz, canlı yayınımız başlıyor. Hemen piyasaya gireceğiz arkadaşlar, ne var diye özetlerle. Evet, Euro dolar paritesi için bugün aşağı hareket beklentimiz sabah saatlerinde karşılandı. Gayet güzel bir şekilde aşağı doğru geldik. otuz dört kırk civarlarına kadar hedefimiz vardı. Bir bacak yaptık İngiltere e, sabah saat dokuz on arasındaki barda. Fakat sonrasında e, gelen Avrupa'dan gelen haberlerin de birazcık olumlu etkisiyle beraber arkadaşlar yukarı doğru bir tepki başladı. Ve bu tepki otuz dört seksen iki civarlarına kadar devam etti. Buradaki dirençte takılma yaşamaya başladık. Arkasından da tekrar yeni bir geri çekilme e, geldi. Yön hala aşağı duruyor Euro dolar paritesinde. Bir trend kırılması yok sevgili dostlar. En azından şöyle bir otuz dört doksan beş civarlarına bakın. Şuradaki tepeyi geçmemiz gerekiyor. Şuradaki iki gün önce yapmış olduğu düşüşten sonra yapmış olduğu düzeltme hareketinin bulunduğu noktanın üzerine, üzerine çıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar yeniden hop aşağı doğru hareket başlayabilir. Yani şu bölgelerden yeni bir aşağı hareket gelebilir. Yüzlük hareketli ortalamamız bakın <clears throat> pardon e, bu civarda ve buradan yeni bir aşağı hareket potansiyelimiz var. Ee, en son saat arkadaşlar yine on yedide gelen haberlere baktığımız zamansa e, çok ciddi bir e, olumlu haber gelmedi konut piyasası ile ilgili Amerika'dan. O yüzden yeni bir yukarı tepkiyle karşılaştık yetmiş iki civarlarına kadar şu an itibariyle. E, dediğimiz gibi bu yukarı hareket devam eder ve doksan beşleri yani bir otuz beşlerin üzerine atmayı başarırsa kendisini otuz beş yirmi beş civarlarına doğru ilk tepkiyle karşılaşabiliriz. otuz beş yirmi beş civarlarının üzeri yukarı hareketi artık iyice destekler. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada şunu da göstermeden geçmek istemiyorum sizlere. Ee, şöyle bakın, aylık grafiklere bakacağız. Aylık grafiklere bakacağız ama iyice yaklaştırarak bakacağız sizlerle beraber. Ee, neden bunu yapıyoruz? Şurada bir trend çizgisi vardı. Bunu geçici olarak silelim. Ve e, sevgili dostlar, evet, şuradan başlayan, biraz daha uzaklaşacağız sanırım, evet. Bakın arkadaşlar şuradan başlayan ki yaklaşık olarak bir nokta yirmi otuz beş civarları iki bin on iki yılının yedinci ayında başlayan arkadaşlar çıkış hareketi, arkasından bir destek bulmuştu burada. E, ikinci e, dip seviyesini burada yaptı. O yüzden şu iki barı birleştirdiğimizde e, yeni bir dip çıkıyor karşımızda. O dipte arkadaşlar otuz dört yirmi civarlarında, otuz dört on, otuz dört yirmi civarlarına tekabül ediyor. Bu ay için konuşuyorum tabii.
E, o yüzden aylık kapanışları da sadece altı yedi günümüz kaldı fark ettiyseniz. Haftaya e, yeni bir aya başlayacağız. O yüzden de eğer bu aylık kapanışın e, şurada görmüş olduğunuz destek seviyesinin üzerinde kalması e, bir tepkinin gelme potansiyelini hızlandırabilir. Üçüncü dibi yapabilir buradan. E, bakın sadece gelir demiyorum, yüzde yüz garantisi yok. Sadece buranın üzerinde bir kapanış, buradaki trend çizgisinin üzerinde bir kapanış yapması e, aşağı hareket konusunda birazcık soru işaretlerine sebep olacaktır. Ha ne olur ondan sonra daha farklı e, göstergeler ya da destek dirençler kırılır. Aşağı hareket devam edemez mi? Edebilir. Nereye kadar? Bunu da söyleyelim arkadaşlar. otuz bir kırk dokuz civarlarına kadar aşağı hareketin devam potansiyeli var. otuz iki seksen beşte bir ara bir desteğimiz olacak. E, bunları da e, baştan belirtelim şimdiden sizlere. O yüzden şu bölgeye lütfen dikkat diyorum. Özellikle haft aylık kapanışlardan bahsediyoruz. Bakın günlük ya da haftalık kapanışların bence çok da fazla bir önemi yok. Bu çünkü aylık barlarda gözüken bir e, şey. Ha, haftalıkta gözükmüyor mu? Tabii ki haftalıkta da gözüküyor arkadaşlar. Haftalıkta da bunu gayet net olarak görebilirsiniz şu şekilde ama e, şunu şöyle yapalım. Haftalıkta baktığımız zaman ama aylık, hani mesela şu anda ayın beşi olsaydı mesela arkadaşlar, tamam haftalığa bakardık. Ama artık aylık kapanışlara çok az bir süre kaldığı için yani haftalık kapanışın çok da fazla bir önemi yok. Bence aylık kapanış daha sağlıklı bir sinyal olacaktır. Aynı zamanda bakın tam şu bölgede, yani yaklaşık olarak yine e, otuz dört seksen civarlarında da arkadaşlar yine e, kuvvetli uzun vadeli bir Fibo seviyemiz var. Bu seviye nedir biliyor musunuz? Bakın şurada görmüş olduğu bir kırk dokuz elli pardon bir kırk dokuz otuz beşten bir yirmi otuz yedi civarlarındaki seviyeye kadar olan düşüşün tam ortası arkadaşlar. Daha önce bakın altmış bir sekize kadar çıktık. Ee, üzerinde birkaç kapanış olmasına rağmen tekrar boynunu büktü. Önce yüzde elliye kadar geldi. yüzde ellinin altında kalmasıyla beraber, yani otuz dört seksenin altında artık kalıcı olmasıyla beraber yeni geri çekilmeler herhalde dediğimiz gibi az önce otuz bir kırk kırk sekiz civarlarına, önce otuz iki seksen civarları sonra otuz bir kırk civarlarına kadar hareketin devamını getirebilir. Yani genel trend aşağı diyoruz ya. O yüzden de e, buradaki bölge lütfen önem taşıyor sizler için de. Bunu buradaki bölgeyi takip etmenizde fayda var. Ondan sonra artık bakacağız. E, şuradan belki bir trend çizgisi çekeriz. Şuradan bir trend çizgisi çekebiliriz. Yani yeni bir e, dip nokta, şey tepe noktası bulmak için eğer buradan bir çıkış başlarsa. Ha derseniz ki çıkışı başlatacak ne var ki çıksın? E, ben de zaten bunu tam da bunu söyleyecektim. Eğer bu soru aklınızdan geçtiyse çıkışı destekleyen bir şey yok arkadaşlar.
O yüzden de bu tepkiler de sınırlı olabilir ama hani bu bizim atıyorum ki şöyle otuz sekiz otuz iki ya da ne bileyim otuz yedi otuz civarlarındaki dirençleri e, ulaşmamamızı engel olmaz. otuz yedi otuz yedi otuza kadar gelebiliriz e, yukarı doğru tepkilerle. Arkasından yeni bir denemeyle belki bir sonraki ay şuradaki destek kırılacak ki hani şu bardan sonraki e, bakın şöyle bakalım tekrar. Evet, şu bardan sonraki barın arkadaşlar destek seviyesi artık otuz beş elli kırk civarları olacaktır. Yani önümüzdeki ayki kapanış yine buranın altında olursa geri çekilme önümüzdeki ayda teyit edilebilir. Ama öncelikle şuraya bakacağız. Bakalım buranın altında kalıp kalamayacağımıza göre e, strateji, uzun vadeli stratejiyi beraber belirleyeceğiz. Tabii ki burada canlı yayınlara katılmaya devam ederseniz. Evet, durum bundan ibaret şu an itibariyle. Tamamdır. Euro dolar paritesi genel görünüme de baktık. Kısa vadeli görünüme de baktık. Kısa vadede otuz dört doksan beşin altı hala aşağı hareketi destekliyor. Kullanabileceğiniz seviyelerde hedef olarak elli beş, otuz dört elli beş civarları, otuz dört kırk üç civarları olacak. Ee, sonrasında belki yine ısrarla aşağı hareket devam ederse arkadaşlar yine bir otuz dört, otuz üç seksen civarları da yine karşımıza gelecek olan seviyeler. Tamam mıdır? Euro dolar paritesi için durum şu anda bundan ibaret. Özkan Bey, bu arada sizin sorun düzeldi mi acaba? Yok, aynı. İlginç. Acaba farklı bir tarayıcıdan mı giriş yapsanız bir de aynı zamanda? Evet. Evet. Peki arkadaşlar, sterlin dolar ve altına hemen bakacağız. Sterlin dolar için bugün ne demiştik? Gece saatlerindeki analizde arkadaşlar. Euro dolar için aşağı hareket beklentimiz otuz beş e, kaçtı bakalım? E, otuz beş on seviyesinin altında aşağı hareket bekliyorduk. Tamam, bunlar ulaşıldı zaten. Sterlin dolar için de arkadaşlar. E, pardon, şöyle yapalım bakalım. Evet. yetmiş doksan yetmiş bir olanın altında kaldığımız sürece trend aşağı demiştik. İlk hedef yetmiş sıfır dokuz yetmiş sıfır sıfır aralığıydı. Sonrasında altmış bir seksen bire kadar hareket bekliyorduk. Hepsine ulaştık arkadaşlar. E, tüm hedeflere ulaştık ki açılıştan sonra baktığımız zaman e, ki güzel de bir kar oldu aslında. Bakın seksen dediğimiz seviye burası. Şuraya kadar elli pip civarlarında bir kar var. Arkası, pardon, şuraya kadar, özür diliyorum. E, yaklaşık olarak altmış pip civarlarında bir kar var. Şu anda bu seviyenin altına doğru indik. İndikten sonra bizi neler bekliyordu? Ee, onun güncellemesini yaptık aslında. Saat on altı yirmi dört analizinde altmış dokuz seksen bir kırıldıktan sonra dedik ki arkadaşlar altmış sekiz elli beş ve altmış sekiz kırk olacak bu. Pardon, altmış dokuz elli beş ve altmış dokuz kırk olacak bunlar. Ee, buraya kadar da geri çekilme bekliyoruz. altmış dokuz elli beşe çok az kaldı. Ee, sonra da altmış dokuz kırklar karşımıza çıkacak. Ama derseniz ki hani ya bugün zaten güzel kar aldık arkadaş, bundan sonra da riske atmaya değer mi? Ben şahsen e, böyle bir deneme yani olabilir, geri çekilme devam edebilir ama risk alma konusunda size katılırım. Çok da fazla risk almanın anlamı yok. O yüzden e, belki lot miktarlarını biraz azaltırdım eğer ki e, analizime güvenip de hareket ettiysem. Tamam mı? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz hani ben de bu analizleri yazıyorum ama işleme girerken yazdığım şeyleri okuyorum ve okuduğum yani e, okuduğum şeylere göre hareket etmeye çalışıyorum. Yani e, ne kadar bunları ben yazsam da yine de bazen şey olabiliyor. Hani yorumlarda tam o anda e, fikrim değişebiliyor ya da o bar çok sert bir hareket olmaya başlıyor. Mesela ne bileyim sterlin dolar sabah saatlerindeki şu hareket çok güzel bir geri çekilme fırsatıydı. Ama şurada o kadar sert ve hızlı çıktı ki bunu dakikalık ya da beş dakikalık bakarsanız insan satmaya korkuyor bu seviyelere yaklaştığı sürece. Ki yani e, yetmiş bir on civarlarında çok çok da ciddi bir e, yaklaştık. Çok e, yakın bir yerdeydi burası. yetmiş bir on neresi? Bakın şurası. Yani on sekiz pip falan kalmıştı aslında. Ama de, o anda satmaya korkmama rağmen e, analizleri tekrar okuduğumda dedim ki tamam, burası gördüğüm şey benim buydu akşam saatlerinde. Analizde geçerliliğini koruyor mu? Evet. Başka bir analiz yaptım mı? Yapmadım. O zaman analizim neyse ona uyacağım. E, satışlar, sonra tekrar satış, sonra yeni bir satışta buradan yapıp beklemeye başladık. Ondan sonra da zaten bu dün için konuşuyorum tabii. Geri çekilme devam etti. Bugün yine aynı şekilde arkadaşlar yukarı doğru hareket vardı. E, korkuttu mu? Korkuttu aslında. Bakın yetmiş bir ona bu sefer biraz daha uzaktık. Yaklaşık e, bakın şöyle bayağı bir uzaktık. kırk beş pip civarlarında. Ama aşağı hareket beklentimiz korunduğu için geri çekilmeye devam ettik. Dünkü dip kırıldıktan sonra zaten yetmiş seksenleri beklemeye başladık. Güzel de bir kar ortaya çıktı. O yüzden de ben de aynen sizin gibi analizleri okuyarak hareket ediyorum. Sanki ben yazmamışım gibi e, sonuçlar gayet verimli. Çünkü onları okuduğunuz zaman çok fazla yoruma ihtiyacınız olmuyor. E, ve e, yani genel noktalara baktığımız zaman da analizler bence başarılı olduğu için de e, çok da ciddi bir sıkıntı çekmiyoruz. En azından yön konusunda yardımcı oluyor. Peki şimdi geldik arkadaşlar, bundan sonraki yukarı doğru hareketler olursa ne olacak? Arkadaşlar ola ki e, buradaki altmış dokuz elli beşe gelemedik ve altmış dokuz seksen birin üzerine çıktık. Kesinlikle ısrar etmeyeceğiz. seksen birin üzerine çıkarsa aşağı hareket konusunda ısrar etmeyeceğiz. Zaten güzel bir kar aldınız bugün. E, kazanın doğurduğuna inanıyorsanız öldüğüne inanacaksınız arkadaşlar. Buranın üzerine çıktıktan sonra birazcık Bence soluklanacağız. Yani gene yetmiş sıfır dokuz, yetmiş yirmi beşe kadar bir tepkiyle karşılaşma ihtimalini de baz alarak altmış dokuz seksen birin üzerine çıkarsak e, beklentimizi birazcık e, askıya alacağız, onu söyleyeyim. E, yukarı hareketler gelirse tekrar bunu değerlendiririz aşağı hareket fırsatı olarak. Çünkü e, bugün arkadaşlar çok uzun, yani orta vadeli bile pozisyon açmamak doğru bir karar olacaktır. Yarın İngiltere'den ne var? Kaç haftadır söylüyoruz. Daha doğrusu en azından bu hafta söylemeye başladık. Ee, büyüme rakamları gelecek. Büyüme rakamları asıl hareketi yapacak ve kalıcı hareketi yapacak veridir arkadaşlar. Eğer büyüme rakamları yarın olumlu gelirse bir anda kendimizi tekrar e, yetmiş ellilerin üzerinde, hatta belki yetmiş bir onlara doğru bir harekette karşılaşabiliriz. O yüzden aman diyeyim, dikkat edin. E, dün zaten hatırlıyorsunuz sterlin dolarla ilgili bir senaryo konuşmuştuk sizlerle. Bir faiz artışı gelirse e, bu muhtemelen e, bazı haberlerle beraber bir düşüşten sonra gelebilir diye bunu da konuşmuştuk. Çünkü e, İngiltere ekonomisi açısından da e, hani bir yetmiş ikilerden faiz arttırımına gidiyoruz şeklinde bir e, açıklama gelirse bir anda çok ciddi şekilde fırlamalar olacaktır. Hani belki bir iki yüz pip bir yetmiş dörde gideceğiz ama bir altmış dokuzdan gelirse böyle bir sinyal belki tekrar sadece bir yetmiş bir seksen, bir yetmiş ikiye kadar çıkıp orada takılmaya başlayacağız. O yüzden de e, yani eski seviyelere tekrar gelmiş olacağız ama ekstra bir değerlenme söz konusu olmayacak. O yüzden de muhtemelen senaryo bu şekilde, sadece bir öngörüdür tabii ki. Kafalarından ne geçiyor onları biz bilemeyiz ama hani çok basit bir ekonomi, ekonomi bilgisiyle bile herhalde bu yavaş yavaş e, mantıklı bir senaryo haline gelebilir. Peki sterlin doları da bu şekilde özetledik. Geldik şimdi sevgili dostlar e, altına. Altın için ne söyleyeceğiz? Bakın bunlar dört saatlik barlar arkadaşlar. Dün yani birkaç gündür sürekli olarak size ne söylüyoruz? bin üç yüz seviyesinin üzerinde yukarı, altında aşağı hareket beklentimiz iç-, beklenti içerisinde olduğumuzu söylüyoruz. E, zaten birkaç gündür de e, bin üç yüz seviyesinden gelen tepkileri hep beraber izledik değil mi? E, bakın en son iki gün önce gelmişti şuradan yaklaşık yüz yirmi piplik bir tepki. E, dün de arkadaşlar gene bin üç yüz dörtlere kadar e, bir hareket olduktan sonra yukarı doğru gene altmış yetmiş piplik bir tepkiyle karşılaştık. bin üç yüzler artık şu bölgede arkadaşlar kırıldı. Bakın şuradaki barda kırıldıktan sonra da geri çekilme devam etti. Hedefimiz neydi bizim bin üç yüzlerin altında? bin iki yüz doksan iki olmalı ama gene bir kontrol edelim arkadaşlar. Ee, Evet, bin üç yüzün kırılmasıyla birlikte yukarı hareket beklentimiz sonlanacak ve bin iki yüz doksan ikiye doğru bir geri çekilme bekleyeceğiz demişiz. Ee, gece saatlerinde forexpark nokta net üzerinden on iki yirmi yedi analizi arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, gayet de güzel oldu. bin iki yüz doksan ikiye kadar zaten şu barda geldik arkadaşlar. bin iki yüz doksan bir doksan dörtten kapanış yaptık. Eğer bu seviyenin altında kalırsak diyeceğim ki kaldık zaten. Ee, bundan sonra da e, beklentimiz seksen yedi ile seksen altı arası arkadaşlar. seksen yedi yirmi seksen altı sıfır beş civarlarındaki bölgeye kadar bir hareket bekliyoruz. Buranın da kırılması geri çekilmeyi bin iki yüz yetmiş yediye kadar taşıyabilir. O yüzden bin üç yüzler kırılmadan bence şu saatten sonra çok fazla hareket etmeyin yukarı yönde. Ee, genel beklenti çünkü aşağı doğru olmaya devam ediyor. Bakın bin iki yüz doksan iki civarları burasıydı. Geçen hafta test etmiştik. Şu anda buranın da altına doğru bir hareket var. Sizlerin de görmüş olduğu gibi. Ve e, hani bu seviyenin de altı dediğimiz gibi tekrar aşağı hareketi destekler. bin iki yüz yetmiş yedi yetmiş beş civarlarına kadar. E, tabii jeopolitik haberler ve e, gelişmeler de çok çok ciddi bir e, seviyeye kadar, yani çok çok ciddi şekilde etkiler yaratabiliyor. Yani bunun bir saat sonra bin üç yüz on beşte olmayacağını kesinlikle kimse garantisini veremez. O yüzden de çok çok uzak hedeflerle çalışmayın. Sayın Krabil bin iki yüz yetmiş yedi geçerse demiş, o zaman da bin iki yüz altmış ikiler karşımıza çıkacak. Yani bir yüz yüz elli pip civarlarında bin iki yüz altmış iki altmış üç civarlarına kadar bir hareket mümkün. Ama yetmiş yedi değil yani, bakın burada yetmiş yedi ile yetmiş beş otuz arasında bir aralık var burada görüyorsunuz. Yani yetmiş yedi yetmiş beş aralığı diyelim. yetmiş beşin altı e, geri çekilmeye devam diyebiliriz. Jeopolitiğin pek önemi kalmadı bence. Hiç tınlamıyor. Vallahi belli değil o. Yani tınladığı zamanlarda oluyor. Özkan Bey, çok da o şekilde bakmamak gerekiyor. O konuda size e, neredeyse ilk defa bile olsa katılmıyorum. <laughs> Çünkü arkadaşlar hani belli değil. Ee, bir savaş ya da kriz durumu bazen çok ciddi şekilde etkiler yaratıyor. Ee, olaylar büyümüyor bazen. Olaylar gerçekten de algıyla alakalı olan bir şey bu. Dediğin, dediğiniz gibi yani e, kesinlikle bir sabit görüş içinde olmamak gerekiyor. Yani mutlaka burada bir olay oldu, haydi bakalım altın çıkacak deyip alışa geçmek mantıklı değil. Eğer olaya bu açıdan bakıyorsanız doğru, doğru söylüyorsunuz. yüzde yüz bir garantisi yok. Çünkü tamamıyla piyasanın algısıyla ilgili olan bir şey Özkan Bey. O yüzden hak vermiyor değilim size o konuda. Evet, altında başka hesaplar var. Paralar borsalara gidiyor. Altın bence buralarda olmasının sebebi balonlaşan borsalar gibi demiş. Ee, doğrudur. Evet, o konuda hak veriyorum.
Teşekkürler değerli görüşlerinizi de paylaştığınız için. Şimdi sevgili dostlar, altını da bu şekilde özetlemiş olduk. Evet, bin üç yüz seviyelerinin önemini tekrar, önemli olduğunu tekrar anlattık sizlere. bin iki yüz seksen yedi seksen beş aralığı önemli demek, önemli demiştik. Bunu da paylaştık. Arkadaşlar T L'ye bakacağız. T L için de söyleyeceğiz. Arkadaşlar T L'de iki on üçün altında aşağı hareket beklentimiz hala güncelliğini koruyor mu? Evet. Koruyor. Ee, ve geri çekilmeyi görmüş olduğunuz gibi tekrar şu bölgeden aşağı yönde bir geri çekilme var. Ee, yani burada da arkadaşlar herhalde iki nokta sıfır sekiz yedi civarlarının altı geri çekilmeyi iki sıfır sekiz sıfır altı iki sıfır yedi otuzlara kadar taşıyabilir. Tamam mı? Ee, iki on üç civarları önemli hala ama derseniz ki iki on üçler benim için çok uzak, iki on elli altı seviyesini de direnç olarak kullanabilirsiniz. Bu seviyenin altında geri çekilme beklentimiz devam edecektir. Sayın Krebir, ne diyorsunuz siz? <laughs> Peki arkadaşlar, özet kısmından şimdilik bu kadar. O yüzden canlı yayın kaydını hemen durduruyoruz.